Hani enflasyon döneminde hep diyoruz ya, perakende sektör, gıda sektörü çoğunlukla fiyatları hemen yansıttığı için enflasyon döneminde güzel performans gösterir. Bunlardan birisi de Migros. Migros'u sadece biz beğenmiyoruz. Migros'u sadece küçük yatırımcı beğenmiyor. Keşke şu 500'lü rakamlardan bir bölünse. Alım için daha makul rakamlara gelse kötü olmaz. Gerçi pek de değişmiyor yani. Ha 500 liralık almışsınız, ha 5000 liralık almışsınız, ha 1 lot almışsınız, ha 5 lot 10 lot almışsınız. Şimdi arkadaşlar Migros'un grafiğine baktığımızda Vestel Beyaz Eşya'nın, o da bir perakende sektörü ama daha çok Avrupa'ya ihracat yapan bir sektör olduğu için grafiğine bir baktığımızda çoğunlukla enflasyon dönemlerinde bu gibi şirketler, BİM gibi şirketler, marketler, perakende giyim sektörü gibi şirketler hep yükseliş çizgisinde giderler, trendinde giderler. Bir de bu şirketleri çoğunlukla beğenen fonlar vardır. Fonların takip ettiği favori borsa şirketleri var arkadaşlar. Bu şirketler çoğunlukla hani muntazam bilançolarıyla, hedefleriyle, satış rakamlarıyla, karlılık oranlarıyla, nakit akışlarıyla fonların favorileridir. Bu şirketlerden 2 tane 3 tane alacaksınız, portföyünüze koyacaksınız. Kademeli maaşınızın belli bir kısmıyla biriktireceksiniz. Türk Hava Yolları, BİM, Tüpraş, Migros, Kardemir, Pegasus, Ereğli, Turkcell, Aselsan, Koç Holding, Sabancı Holding, İş Bankası, Akbank, Yapı Kredi Bankası, Garanti Bankası. Mavi, mavi var mı? Mavi de çok beğenir fonlar. Yani bunlardan 2 tane, 3 tane, 4 tane beğendikleriniz ya da şu an portföyünüzde olanlarda ufak ufak alım yerine gelenlere ekleme yapacaksınız arkadaşlar. Yani bu fırsatları kaçırmayın. Borsa öyle kolay kolay BIST 100 endeksi 10.050 puanlara kadar sarktı. Tarihi zirvesi 11.070 puanlardı. İğne attı arkadaşlar. Ya bunlar alım fırsatıdır. Bakın 50 günlük hareketli ortalamanın altına kırmış. Ha burada alırsınız bir cebinizdeki paranın %10'uyla. 10 puan 20 puan daha düşsün. Bir %20'siyle daha alırsınız. 100 günlük hareketli ortalamaya gelsin. Bir %50'siyle alırsınız cebinizdeki paranın. Yedek akçe her zaman bulunsun. Dibin dibi var. Bu da bir gerçek. Ama büyük BIST 30 hisseleri içinde dibin dibi geliyor. Çabuk bir şekilde eski tarihi zirvesine tekrar çıkmasını da biliyor arkadaşlar. Umuyoruz bunları değerlendirebiliriz. Bu fırsatlar ah param olsa da ben alsam dedirtiyor. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.